Arkadaşlar bu videoda size üslü sayılarla ilgili e, bir denklem sorusu var. Onu çözeceğiz arkadaşlar. Soruda altı üzeri x bölü üç x, e, üç üzeri x artı bir üzeri her ikisini paranteze alıp y e, bölü e, iki üzeri x'in y'ninci kuvveti eşittir bir bölü seksen bir olduğuna göre y kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu şu, şu şekilde yaparım. E, altı üzeri x çarpı y olur burası arkadaşlar. Burası da üç üzeri x artı bir çarpı y olur arkadaşlar. Şimdi burası ne olur arkadaşlar? Bölü, bölüden, bunu böldüğüm zaman şu şekilde olacak arkadaşlar. bir bölü olacak yani. Burası iki üzeri x çarpı y oldu. Şimdi arkadaşlar buna göre e, parantez, e, parantezi kaldırıp payları payla, paydaları paydalara çarpalım. Yani burası altı üzeri x çarpı y olacak arkadaşlar. Bölü üç üzeri xy artı y oldu arkadaşlar. Y'yi dağıttığımız zaman çarpı bir bölü iki üzeri xy oldu arkadaşlar. Şimdi altı üzeri xy'yi nasıl yazabilirim arkadaşlar? Ee, iki üzeri xy çarpı üç üzeri xy şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi aynı parantezde alabiliyoruz üstler aynı olduğu için. Yani altı üzeri x çarpı y oluyor o zaman da. Şimdi arkadaşlar e, geliyoruz üç üzeri xy aradaki işaret artı olduğu için arkadaşlar bunu ayrı çarpım olarak yazabilirim. Yani üç üzeri y olarak yazabilirim. Şimdi çarpı bir bölü iki üzeri xy oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki üzeri xy şuradaki iki üzeri xy ile bu iki üzeri xy sadeleşecek. Bu üç üzeri xy ile bu üç üzeri xy sadeleşecek. Geriye ne kalacak arkadaşlar burada? bir bölü üç y kalacak arkadaşlar. Şimdi burada eşitlik vermişti arkadaşlar. Demek ki burası bir bölü üç üzeri y'ymiş arkadaşlar. Demek ki buradan ne oluyor arkadaşlar? üç üzeri y eşittir seksen bir oluyor. Yani üç üzeri y eşittir üç üzeri dörtten y eşittir dört oluyor arkadaşlar. Bize de zaten y'yi soruyor. Yani doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.